Dedim ya. Minecraft arkadaşlar önceki videoda konuşmam bitti. He, he dedim hemen arkadaşlar. Çünkü telefonumda çok oyun var, bir de çok fotoğraf sildim oyunlarımı. Çok kötü oyunlarım vardı, sildim. Video çekmek için. Ağaç kırmaya devam edelim. Ay arkadaşlar bu dondu. Tamam arkadaşlar, donması geçti. Arkadaşımız yorumlar demi- demiş ki tekrar e, izleyen arkadaşım olursa özür dilerim. Bakarım ben. Kusura bakmasın. Tam kırmaya devam edelim biz. O hale gitti. Vallahi Selma hiç eşya ama yapıyorum. Selma ona bakmamam gerekiyor. Creeper. Daha fazla Creeper patlamadan ben yatayım. Zaten Creeper patlıyor ya, ben onları düzeltiyorum. Onları öldür. Arka şunu öldürmeye çalışıyorum gözüne bakmadan. Ama hiç bakmadım ya. Ya. İnşallah şundan çıkabilir Ya. Bakmıyoruz. Nerede bu pislik herif? Neredesin? Alo. Arkadaşlar gözükmüyor. Ben en iyisi şu şunu öldüreyim. X P çıktı arkadaşlar. dört level olduk. Ne ara ya? Ya ben bunun kapısını mı bulamıyorum? Yoksa kapısı mı yok bunun ya? Bulamayıp duruyorum. Arkadaşlar çok konu, ak-, aklıma konuşacak bir şey gelmiyor. Unutmuşuz arkadaşlar. Bir de şunu düzeltmeyi unuttuk arkadaşlar ya. Yani ben Creeper'ları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kayboluyor topraklar. Ama bende altmış dörtlük tane var arkadaşlar. Hemen şunları böyle dizelim. Arkadaşlar şunu da düzeltebilirim nasıl diyorsanız. Çünkü taşım var envanterimde. Toprak bitti. Arkadaşlar keşke o pis şey gelseydi ya. Neydi adı? Kaçıyor ya böyle ışınlanıp. İşte onun adını unuttum arkadaşlar. Şu toprakları da alalım. Dizelim şöyle. Ay. Şunu da kıralım. Şöyle dizmeye devam edelim. Arkadaşlar Creeper patlasa bile ben uğraşacağım. Köyümüzün yani şehrimizin kötü olmasını istemiyorum. Çok Creeper'lar kötü yapacak değil herhalde. Selma'la Jaguar diye bir video çektik. Creeper'lar üstümüze üstümüze gelip durdu. Biz onları Öldüremedik tabii ki. Onlar, biz de yukarıda şehir yapmıştık. Şehrimizi bozdular. Onda arkadaşlar bir de onda Cüneyt'den hiçbir şey almadık. Her şeyi survival'de bulduk. Full elmas set yaptık. Selma'ya da full set yapmıştık. Bilmem ne, ne yapmıştık. Onları yaptık işte arkadaşlar. Ee, kapı nerede? Hep kapının yerini unutuyorum arkadaşlar. Nedense. Hemen şunları topladık. Şunları da dizelim arkadaşlar. üç tane sarmaşığımız oldu. yedi tane var. Şunları ekelim. Tamamdır arkadaşlar. üç tane de şuraya ekelim. Şimdi de beyaz odun ekelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Ne yapalım arkadaşlar sizce? X P kasmak için bunları öldüreceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir vuruşla ölüyorlar. Arkadaşlar şu pislik hayvanı öldürmek istemiyorum ama X P veriyor. Maalesef öldürmem gerekiyor. Pislik yani domuz kakasını yiyor çünkü. Çok kötü. Şunu da öldürelim. X P verdi arkadaşlar. beş seviye olduk. Baltamızı da sihirleyeceğim. Arkadaşlar ko- koşamıyoruz. Çünkü açız. Elmaları yemek istemiyorum ben. Şu pisleri yemek istiyorum. Hatta pis değil. Bunlar pişmiş. Eve gidelim hemen. Envanterimiz yine dolmuş arkadaşlar. Dolup duruyor, dolup duruyor. Bıktım şu envanterden ya. Büyük, daha büyük envanter olsaydı şaşardım zaten. Şunları şöyle koyalım. Şunu da koyalım. Şu altmış, şunu da koyalım. Şunu koyalım. İpleri, şu elma. Elma yerinde değil. Elma başka yere. Çünkü biz diğerki videolarda arkadaşlar hep elma bulmuştuk. yirmi bir tane. Şunu da koyalım.
Arkadaşlar dışarıda her zamanki gibi zombi var. Zombi. Hemen zombi öldürelim. Neredesin zombi? Bak örümcek de var. Arkadaşlar inşallah şuraya çıkabiliriz dedim. Arkadaşlar nasıl çıktım gördünüz mü? Şunları da kıralım. Ha, buradaymış. Enes. Arkadaşlar hep sesleri geliyor ama hiç bulamıyoruz nedense. Çok saçma bir şey dedim. Düştüm arkadaşlar. Ben en iyisi gözcü kulesine çıkayım. Çıktım arkadaşlar. Ee burada kimse yok ki. Arkadaşlar hep yalan söylüyorlar. Aslında zombi yok. O yanmış, ölmüş, kül olmuş. Ama ee, neydi adı, neydi adı? Örümcek burada bir yerlerde arkadaşlar. O ışan, ışınlanan şey de burada. Buralarda bir yerlerde. Ben ikisini de öldüremedim çünkü. Şunu hemen basayım. Aa, dur. Şundan gerekiyor arkadaşlar. Lapis. Arkadaşlar söylemesi çok komik. Lapis. Pis. Pis. Çok komik arkadaşlar. Biz işimize bakalım. Arkadaşlar iki yaptık. Üç yapmak istiyordum ben ama olsun. Ay. Hemen şunları toplayalım. Arkadaşlar yokmuş, hemen şöyle toplayalım.
Arkadaşlar sandıkta bundan var. Bayağı büyüyorlar. Hemen büyüyorlar. Ama uzaksa e, videolarında hiç büyümüyorlar. Zor büyüyorlar. Blok serisinde. Şimdi nerede onlar? Ha burada arkadaşlar bakın bayağı var. Biz ikisi de sekiz tane arkadaşlar. Bayağı var. Şundan topladık arkadaşlar. Ben şey video dışındayken Blaze Blaze Blaze. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Şu zombiyi öldüreyim. Videonun da sonuna gelelim artık. Daha on üç dakika geçmiş arkadaşlar. on beş dakika geçerse atamıyorum çünkü hat gerekiyor. Hat. Bende hat yok. Çünkü telefon bozuk. Bakalım nerede bu? Ha suda. Su sesi duydum. Yahu arkadaşlar sesler çıkıyor ama yoklar. Bunlar görünmez mi oluyor? Ne oluyor bilmem. Çünkü bir bulamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar işte şu adadan ben e, şey buldum. E, kabak buldum. Kabak. E, neydi adı unuttum. Ay vurma bak bana. Vurma ama bak. Vurma vurma. Allah'ını seviyorsan vurma ya. Dördünüzü kestim ya. Ben seni mi kesemeyeceğim abi? Ben daha demin dördünüzü kestim abi. Dördünüzü. Arkadaşlar canımız gitmeye başlıyor. Birer canımız gidiyor ya. Ama okçular vuruyor arkadaşlar. Yani hiç canımız gitmiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Like it istemeyeceğim.